Kul hakkı sadece birinin parasını yemek değildir. Karşımızdaki insanın duygularını sömürmek, psikolojisini alt üst etmek, hayallerini çalmak da bir kulun hakkına girmektir. Hayal kırıklığı da bir kul hakkıdır. Karşımızdaki bir insan et, kemik, cesetten ibaret değil. Duyguları var ve sana bir şeyleri emanet etmiş, sevmiş, güvenmiş. Ve bu noktada hakkı olan sevgisinin karşılığını istiyor, güveninin karşılığını istiyor. Ödenen bir paradan öte verilen değerin karşılığını istiyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Buradaki boşluğun yerini binlerce lira, hiçbir maddi güç artık dolduramayacak bir vaziyete geliyor. Para iç kırıklıklarını tedavi etmiyor. Maddi olarak hakka girmenin tedavisi parayla çözülebilirken para duyguları onarmıyor.